Konuşmamızın konusu Büyükşehir Belediyesi'nin tarım ve hayvancılık alanındaki çalışmalarına yönelik olacaktır. Geçtiğimiz günlerde Büyükşehir Belediyesi ile
Değerli arkadaşlar, yani konuşalım da burada zaman zaman şahit oluyoruz. Büyükşehir Belediye'mizle ilgili faaliyetler konuşuluyor orada. Bilmiyorum, yani Adapazarı Meclisi'ni, Adapazarı'nın faaliyetlerini daha çok yoğunlaşmamız gerekir diye bir fikir var bende. Odaklanmamız gereken konu bu. Adapazarı. Şimdi bu konuşmayı siz gene hazırlık yapmışsınız, yapın ama evet, Büyükşehir Meclis üyelerimiz var. Biz de Büyükşehir Belediye'mizin çalışmalarını yakın takip ediyoruz ama bunların yeri daha çok Büyükşehir Meclis, Meclis Salonu olduğunu e, kanaatindeyim ben. Ama hazırlık yapmışsınız. Buyurun devam edin.
Şimdi şöyle cevap vereyim. Ee, bizim zaten Büyükşehir'de bir meclis üyemiz vardı. Rahmetli oldu Ahmet abimiz. Allah rahmet eylesin. E, bu sebeple bizim orada temsilcimiz kalmadı. E, burada yani Adapazarı'nda yaşayan çiftçiler ya da ne bileyim vatandaşlar Büyükşehir'in içinde bulunuyor. Biz o buradaki temennimizi, dileklerimizi bu kürsüden dile getirmek zorunda kalıyoruz. Yani e, e, nerede yapacağız o zaman?
Yeri burası değil ama.
Hangi kürsüde yapacağız?
Yeri burası değil abiciğim. Burası Adapazarı'nın problemi. Adapazarı çözüyor.
Ya Adapazarı'nda yaşayan insan Büyükşehir içinde yaşamıyor mu?
Şimdi siz hazırlık yapmışsınız. Doğan Bey, Doğan Bey, siz hazırlık yapmışsınız, karşılıklı olmasın lütfen. Siz hazırlık yapmışsınız, konuşmanızı yapın. Bunu daha sonra gruplar arasında bir değerlendirme, bir istişare yapılır. Bugün yapın konuşmanızı, müsaade ediyorum. Buyurun.
Geçtiğimiz günlerde Büyükşehir Belediyesi ile Tarım Bakanlığı arasında yapılan damızlık manda üretimi ile ilgili proje uygulamasına bakanlıkça destek ile hibe verilmesi ilimize fayda sağlayacağından bizi mutlu etmiştir. Tabii bunun yanında bu tür tarımsal çalışmalar yapılırken artan gübre, mazot ve yem fiyatları göz önünde bulundurulduğunda bu yönde de çiftçilerimize bir proje veya hibe desteği verilmesini beklerdik. Niye beklerdik? Konunun önem ve önceliğine binaen ilimizin tarımsal istatistiksel verilerinden biraz bahsetmek gerekir. İl Tarım Müdürlüğü'nün iki bin on sekiz faaliyet raporundan edindiğim bilgilere göre ilimizde iki milyon dekar tarım arazisi bulunmaktadır. Geçmiş yılların çiftçi kayıt sistemi verilerine göre de Sakarya'da kırk yedi bin üç yüz seksen altı kayıtlı çiftçimiz bulunmaktadır. Bununla beraber bir milyon altı yüz doksan iki milyon dekar alanda üretim yapılmaktadır. Bu üretimin işlenen tarım alanı yüzde elli biri meyve arazisi, yüzde kırk üçü tarla arazisi olmaktadır.
Buradan da anlaşılacağı üzere ilimiz ve ilçemizde tarımsal üretim önemli bir yere sahiptir. İlimizde çok verimli toprak arazilerine sahip olmakla genelde dane ve silajlık mısır, buğday, arpa gibi ürünlerin üretimi yaygındır. Bu ürünlerin yerinin hazırlanmasında da yüksek verim alabilmek için gübre atılması büyük önem arz etmektedir. Herkesin bildiği üzere gübre fiyatlarında geçen seneye oranla tarihin en büyük artışı olmuştur. Şöyle ki geçen sene iki bin yirmi Haziran ayında on beş on beş kompeze gübresinin bir tonu bin sekiz yüz T L iken bugün Tarım Kredi Kooperatifinde dokuz bin T L'dir. Gene übre gübresi iki bin yirmi Haziran ayında bin dokuz yüz T L iken bugün on beş bin sekiz yüz T L'den küçük bir indirimle on dört bin yedi yüze düşmüştür. Durum böyle olunca çiftçimiz karamsar bir şekilde şu an gübre fiyatının düşmesini beklemektedir. Bu gübre giderleri özellikle mısır ekimi yapan çiftçimizin en büyük maliyetini oluşturmaktadır. Diğer bir husus, mazot da çiftçinin önemli bir maliyet girdisidir. Ancak asıl olan gübre maliyeti akaryakıt giderinden üç dört kat daha fazladır. Örnek vermek gerekirse bir dönümde yedi sekiz litre motorin harcanmaktayken gübre ise dönümünde yetmiş seksen kilo olarak atılmaktadır. Bu rakamda asgari olarak atılan gübredir. Kısaca örneği rakamlarla somutlaştırmak gerekirse bir dönümde yüz T L civarında akaryakıt gideri olmakta, yedi yüz sekiz yüz T L'de gübre gideri olmaktadır. Çiftçimiz bu şekilde tarlalarını ekemez demiyoruz. Eker ancak yeterli gübreyi atamaz. Ve bu da ilimiz genelinde tarımsal üretimde gerilememize sebep olacağı gibi çiftçimizin daha az ürün elde edeceğinden maddi olarak bir çıkmaza girmesine sebep olacaktır. Diğer yandan da geçtiğimiz aylarda ülkemiz üç yüz yirmi beş bin ton mısır ithal etmiştir. İhalede fiyatlar ton başına üç yüz altı dolar ile üç yüz on dokuz dolar arasında değişmiştir. Yani bu durum ülkemizin tarımsal olarak daha çok ithalat yapmasına ve çiftçimizin fakirleşmesine, borçları, borçlarını ödeyememesine yol açacağı ortadadır. Gene bu yönde büyükbaş sağılır hayvanda süt yem fiyatlarının yükselmesi maliyetleri karşılayamamasına sebep olmakta. Bu yönden de süt yemi desteği yapılması şart olup bu maliyetlerin karşılanmaması halinde süt ineklerinin kesiminde artış yaşanacağı açıktır. Özetle gerek belediyemizce gerek Büyükşehir Belediyesi'nce çiftçimize gübre, yem ve mazot desteği verilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Huzurda bulunan herkese beni dinlediğiniz için saygılarımı sunarım.